Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat on bir buçuk Lüks Yalova Seyahat Yalova Gebze Haren. Saat on bir buçuk Tunceliler Ankara Kırşehir Kayseri Malatya Elazığ Bingöl. Özkaymak Afyon Kütahya İstanbul. Saat on bir buçuk Best One Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Tatvan, Van. Saat on bir buçuk Best One iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. Saat on bir buçuk Serhat Ardahan.